E bayıldım.
Ay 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 bayıldım kardeşim. Ağzım kurudu. Bu kıyafet mi bu ha? Tombul meleğim.
Fox'ta milyonları ekran başına kitleyen Benimle Dans Eder Misin yarışmasında yine huysuz fırtınası esti.
Astrafos.
Huysuz Virjin'in ilk hedefi Yonca Evcimik'ti.
Yorgancıyla mı sevişiyorsun? Nedir bu kıyafet? Ha da.
Siz masa örtüsü yapan birileriyle mi acaba bilemiyorum.
Efendim.
Ya.
Başkasının yaptığı espriye gülerseniz gözünüzü oyarım.
Yonca'ya karşı çok acımasızdı. Kısa boyuna takmıştı kafayı.
Terbiyeli ol. Bodur.
Bir de makyajına, makyaj sayesinde güzelleştiğini iddia ediyordu.
Türkan Şoray'ın genç kızlık hali.
<laughs> Teşekkür ederim. Ay süper bir şey.
Evet.
Çok memnun oldum.
E tabii.
Çok mersi.
Boya. Ben bir yerime sürsem Brigitte Bardot olur.
Ve bitirici darbeyi vurdu Huysuz Virjin.
Eğil, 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 eğil. Eğil daha, daha, daha.
Daha ne yapacağım ayol?
Eğil, öne eğil. Seni Allah kahretsin.
Hedef tahtasında bu kez Çağla Şıkel vardı.
Ağzı büyük, eli büyük, ayağı büyük. Büyüklük kötü bir şey değil. Büyükse büyük değil mi?
Ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Kolların da uzun.
Ay ne olacaktı ya? Şöyle mi duracaktım yani?
Bilmiyorum. Kısa olan hiçbir uzvun yok mu senin?
Ay.
Dilim.
Çağla Şıkel'in ağzının çok büyük olduğunu düşünüyordu.
Sen ayvayı bir seferde yutarsa gibi <laughs> geliyor bana. Böyle ısırıp yiyemezsin ayvayı.
Ay çok da büyük değil.
Vallahi büyük.
Ay.
Gül bakayım. Ay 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 ay. Kör bağırsağında sivilce var senin.
Evet, sizinki ne olacak peki? Ne var?
Kör bağırsağında sivilce var.
Benim bademciğim yok. Hmm.
Bademcik değil, kör
Kör
Yok,
bağırsak diyorum.
bağırsak.
o da yok.
Ta aşağıdadır kör bağırsak.
Yok, onu nereden gördü?
Buradan baktım ben görürüm.
Çağla Şıkel'in her hali, her tavrı huysuza batıyordu o gece.
Su içerken.
Yokuş mu çıktın?
<laughs> Yılan.
Yokuş mu çıktın?
Yok, hayır yani bir an.
E niye su içiyorsun ki?
Ağzım kurudu.
Neren kurusun istiyorsun?
Ağzım kurudu.
Ve tabii Uğurkan Erez'e de dokundurmadan olmazdı.
Seni sokakta görsem sadaka verir yürürüm.
Ay niye yürüyeceksiniz?
Allah'ın
Allah'a çok
Ay ya.
uğursuzu.
şükür efendim.
Huysuz Virjin yarışmacıları da es geçmedi.
Evde bazen kanalizasyon tıkanıyor. E, işçi çağırıyorum.
Ay.
İşte aynı bu pantolonu giyip geliyorlar çocuklar. Bu nedir bu? Bu nedir Allah aşkına?